Dede. Aman aman meleğim.
Karşıma
Göreyim, saçlarını öreyim. Senin gibi soysuzu nerelerde bulayım? Aman aman meleğim.
Karşıma göreyim.
Saçlarını öreyim. Senin gibi soysuzu nerelerde bulayım? Hoppidik hoppidik.
Hoppidi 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 dap bak dap dappidi dappidi zip bak tak. Aman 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 zungırdak.
Zıngır zıngır.
Dakta angırdak, angırdakta çangırdak, çakıcık çakıcık şıkıdık, şundan şundan şundan, kandili kandili kandili, kandili de mendilli, mendilli de mendilli. Yoruldum bak.
Oo, sarılayım, sarılayım. Dedem benim.
Kaçma, kaçma, kaçma.
Otur hadi. Yoruldum.
Anam, yoruldum ben zaten, 22 yaşındayım, yoruldum.
22 yaşındaki insan yorulur mu?
Yorulur ya. Sen gibi ben 40 yaşında değilim. Anam benim.
Aman ne kadar yakışıklısın sen.
Ben yakışıklıyım tabii. Ya.